Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yine İstanbul karlı. Tofaş'ı maalesef çıkaramadım. Ee, şimdi biraz onu da çalıştıracağım. Yani bugün hem bir karlı sürüş videosu, e, hem de bir Tofaş'ı da garajda çalıştırma videosu olacak. Bu son zamanlarda e, abone sayımız da biraz arttı arkadaşlar. E, yani bu videoyu da izleyecek olan arkadaşlar kanalıma abone olursa çok memnun olurum. Yani gönül isterdi ki kanalımıza abone olan kişilerin ismine erişebilseydim eğer, e, ayrı ayrı da teşekkür ederdim ama yani abone olan herkese teşekkür ediyorum. Yani İnşallah böyle yavaş yavaş abone sayımız yükselir. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yani bu ee, özellikle dünle bugün kar çok bastırdı. Bu aracımda da kar lastiği olduğu için e, markete falan alışverişe bundan çıkıyorum. Arkadaşlar artık e, pahalılıktan dolayı işe de arabayla gidip gelemiyorum artık. Maalesef e, yani bu yakıt pahalılıklarından dolayı bütçemi aşıyor biraz. O yüzden otobüsten gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şu arka yoldan gideceğim. Ee, hem biraz muhabbetimiz de koyulaşır. Kar lastiği çok iyi bir şey arkadaşlar. Yani şu yolu normal bir lastikle hayatta çıkamazsınız. Kar lastiği patır patır çıkıyor.
Geçen kar videosunda Tofaş'la buralarda gezmiştik. O zaman bu kadar çok yağmamıştı kar. Benim kapım açık ya. Herhalde arka kapı açık. Bu da buz tutmuş, açılmıyor ki. Ey maşallah. Çok güzel kar yağıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, eee, evin oraya gittiğimiz zaman ara, bunun da bunu da garaja çekeceğim. Eee, bizim amcamın yıkaması var. Eee, onun yıkama yerine çekiyoruz böyle çok kar yağdığında falan. Şimdi oraya çekeceğim. Ondan sonra da bir ne zamandır Tofaş'ı yıka-, çalıştırmıyordum. Bir Tofaş'ı çalıştırırız. Oo, tipi başladı. Bu da değişik bir içerik olur. Yani Tofaş'tan da video çekmek isterdim de, e, şimdi arabanın arkasında amcamın arabası var. Onu çıkartmam falan gerekecek. Şimdi onun içinde ya çıksam da zaten arabada kar lastiği yok. Yollarda çile çekeceğiz. En iyisi dedim bu sefer bu şekilde bir paylaşım yapalım. Arabamızı şöyle çekelim.
Arkadaşlar bu Golf'ün sileceklerini biz ellerini de çekmeyeyim de. Golf'ü ilk aldık. Ee, sileceğini biz kaldıramıyorduk. Yani kar yağınca hani donmasın diye kaldırılır ya. Onu yapamıyorduk. Ulan nasıl olmaz, nasıl olmaz. Sonra internetten araştırdık ki arabayı stop ettikten sonra silecek koluna bir kere tıkladı mı, yani şöyle göstereyim. Bir kere tıkladım ortaya geliyor. Ondan sonra kaldırabiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kara çıkacağız. Araba öteki garajda. Hem arabamın nerede olduğunu da görürsünüz. Soğuk havalarda da el freni çekmeyelim. Balatalar yapışabilir. Bu da bir ön bilgi olsun. Sileceklerimizi de kaldıralım. Bak kapı açıkmış. İlk çıktığı için açılmadı da. Makinesini de alalım. Evet arkadaşlar, şimdi asıl kar e, bu geceyle yarın olacak diyorlar. Yani burası biraz tepe olduğu için burada kar çok fena fazla tutuyor. Şimdi şey açalım. Evet, canavar burada. Su akıyor. Buradan da su akıyor. Aküyü kaldıralım. Şimdi e, arabamızın şuradan kutusunu da çıkarıyoruz. Aküyü boşaltmasın diye.
Evet arkadaşlar, traktörümüz de var. Böyle karlarda yolun önünü açmak için kullanabiliyoruz. Bahçemiz var. Bahçeyi yazın amcam ekiyor. Haydi bismillah. Arabayı da sıkıştıramadık. Başını. Bakalım çalışacak mı? Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani arabanın ee, böyle çok çalıştırmadığım zaman kutup başını çıkarıyorum. Akü, yani şimdi şu saat çalışıyor, akü yiyor. Teybin işte ayarları duruyor. Onlar da şarj yiyor. Ama kutup başını çıkarınca o sorun ortadan kalkıyor. Arabada böyle tek seferde çalışıyor, çalışıyor o zaman. Falan yapıyor. Şimdi soğuk havalarda araba ilk çalıştığı zaman egzozdan biraz su atıyor buharlaşmadan dolayı. Ama ondan sonra geçiyor. Böyle bir maşallah var.
Yani şu eski arabaların sesi bile insanı tedavi ediyor arkadaşlar. Ben onu bilir, onu söylerim. Yani her, e, hep de böyle benim e, bir ikinci arabam oldu Allah'a şükür. Eski, klasik. E, hatta bir ara size şey, e, bu Vosvos'um vardı benim eskiden. Onun videolarını da buldum. E, bir gün onu da paylaşacağım. E, bir düzenlemem falan gerekecek. İşte böyle aynı araba çalıştırırken onu da böyle haftada iki kere falan çalıştırıyordum. Hem öyle video var hem böyle e, bir etkinlik konvoyunda videosunu buldum. Yani o iki videoyu birleştirip bir tek video haline alacağım. Yani benim avantajım şey oluyor arkadaşlar işte. Şimdi bu araba dışarıda dursa yani durduğu yerde çürür. Ya çünkü bunun e, saçları ince. Yani çabucak çürümeye meyilli. Mesela bakın ben kullandığım zaman yağmurlarda falan bindiğim için bakın şuralar oksitlendi. Yani onları da bir ara yaptıracağım ama ama Allah şükür arabanın işte şu kapı uçlarında falan herhangi bir çürüğü çarığı yok. Yani şu çoğunlukla şuralarda oluyor. Şuralarda bir çürük yok. Kapalı garajda muhafaza ettiğim için de ilerlemiyor çürükler. İşte böyle geliyorum haftada, yani şimdi iki hafta oldu. İşte e, bir önceki videoyu çektim, ben işe gitmiştim. Ondan sonra havalar bozdu, daha binmedim. İki haftadır çalıştırmıyordum. Bugün çalıştırdım, tek marşta aldım maşallah. O ilk çalışmamasının nedeni de şeyden. E, kutup başını sıkıştırmadığım zaman e, herhalde temas etmediği için marş yapmıyor. Yani şöyle falan ışıklar falan.
Evet, şu an. Sis farlarını Seyfi Usta'ya yaptırmıştık en son. Onlarda da problem yok. Arka sislere bakalım. Arka sisler de yanıyor. Arabamızın çalışması da makine yeni saati gibi. Evet arkadaşlar, ee, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, videoları beğenip yorum yapmanızı rica ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.